Merhaba canlar. Bugün Muhteşem Dörtlü serimizden Muhteşem 4 trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Peki hangi yayından? Barış Çelenk yayınlarından çok güzel 4 tane trigonometri sorusu var. Onları hemen çözerek başlayalım diyoruz. A noktasında bulunan bir hareketli önce bir birim uzaklıktaki B noktasına, daha sonra kök 3 birim uzaklıktaki C noktasına, daha sonra da kök 2 birim uzaklıktaki D noktasına uğramış. D noktasının koordinatlarını soruyor bana. Şimdi şöyle bir düşünelim. Ben şuradan A ile C'yi birleştirsem. Sonuçta bu bir birim çember. Şuralar birer birim olacaktır. Evet, buralar birer birim. Dikkat ettiysen şu AOB üçgeni eşkenar üçgen oldu. Yani 60, 60. Önce şu açıları, gördüğüm açıları bir yerleştireyim. Bu durumda şurası ne olacaktır? 30 olacaktır. Dikkat et. Şu üçgene dikkat et. BOC üçgenine. Burası da ne olur? 120, 30, 30 üçgeni olacaktır. Bura 1 ise şurayı da birleştireyim. Burası da bir birim olacak. 1, 1 ve kök 2. Yani şurası 90, şurası 45, şurası da 45 derece oldu. Şimdi şunun tamamı şu kısım 90 olduğundan şuraya ne kaldı? 60 kaldı. O zaman ben D için aslında malzememi toparlamış oldum. Şuradan bir dik indirdiğimde 90'ın karşısı 1'miş. Bu durumda şurası 30 olup karşısı 1 bölü 2 olacak. Yani x'i 1 bölü 2. Buraya da 60'ın karşısı denk geliyor. Kök 3 bölü 2. Ama ben bunu koordinat olarak yazacağımdan eksi kök 3 bölü 2 olarak bulurum. Evet, ilk sorum bu şekildeydi. Geçelim ikinci soruya. Evet, ikinci soruda x eleman pi bölü 60 ile pi bölü 30 arasında bana şunları sıralamam istenmiş. X verilmiş ama benden 15x'in ölçüsüyle alakalı soru sorulmuş. X eğer ki pi bölü 60 ile pi bölü 30 arasındaysa 15x'te ne olacaktır? Her tarafı 15 ile çarptığımda çarpalım. Çarpı 15 çarpı 15 dedim. Şuradan sadeleşti. Pi bölü 4 ile 15x pi bölü 2 arasında. Yani nedir? 45 ile 90 arasında bir şey. Şöyle düşün. Hemen bir birim çemberimi çiziyorum.
45 ile 90 arasında bir açı aldım. Şimdi bunun sinüsü. Hemen y eksenine yansıttım. Şu kısım burası A'ymış. Bunun kosinüsü hemen x eksenine yansıttım. Burası B. Sonra tanjantı da nedir? Tanjant eksenini çizdim. Açımı dışa taşırdım. Bu eksenle kesiştiği nokta şurası da neymiş? C'ymiş. O zaman sıralıyorum. B küçük A küçük C'dir diyorum.
Cevabım.
Bursa. Hemen diğer bir sorumla devam ediyorum. Evet, üçüncü sorumuzda diyor ki şöyle bir fonksiyon vermiş. Fonksiyonun çizildiği defter sayfası yırtılmış. Eda da bazı parçalarını bulmuş ve defterine bu şekilde yapıştırmış. Fonksiyonu tamamlamaya çalışıyor. Şimdi x1 noktasında en büyük değerini alıyormuş fonksiyon. x2'de de en küçük değerini alıyormuş. Fx1 çarpı fx2'yi sormuş. Şimdi şöyle bir şeyi hatırlatalım. Eğer ki a diye bir fonksiyon tanımlasam ve a çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x desem, a'nın alabileceği maksimum değer kök a kare artı b kare ile bulunuyordu. Minimum değer de bunun eksilisiyle bulunuyordu. Eksi kök a kare artı b kare. Yalnız bak burada dikkat edeceğin şey şu. Şuradaki açıların aynı olması lazım. Aynı olmazsa ne düşünürsün? İkisini de maksimum yapacak şekilde seçersin. Mesela sinüsün alabileceği maksimum değer 1'dir. Kosinüsün alacağı maksimum değer de 1'dir. Ona göre alırsın. Veya minimum dese eksi 1 eksi 1 alırsın. Ama her ikisinin açısı eşitse sinüs x kosinüs x diyorsa maksimum değerini burada, minimum değeri de budur diyebiliriz. O halde fx1'e yazalım hemen maksimum değer şurası. Kök a kare artı b kareden kök 6'nın karesi 6, kök 10'un karesi 10, kök 16'dan 4 olacak. Burası 4'müş. Bu durumda minimum değerde ne olacaktır? Eksi 4 olacak. Bunların çarpımı da eksi 16 olarak bulunmuş olur. Hemen dördüncü sorumla devam ediyorum. Evet, dördüncü sorumuzda şekilde O merkezli çeyrek birim çember ve bu çemberde bulunan noktalar, iki tane nokta verilmiş. AOB açısı tetaymış. Sana MK eksi NR'yi sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. Burası birim çember olduğuna göre şuralar yarıçap birer birim diyorum. Eğer ki mesela şurayı için düşünelim. Şuraya bir alfa açısı diyeyim. Burası ne olacaktır? M dediğim şey hipotenüsü 1 olduğundan kosinüs alfa olacak. N dediğim şey de ne olacaktır? Sinüs alfa olacak. Peki benzer şekilde şurayı bir sileyim.
B noktası için düşünürsem şurası 1 olduğuna göre ben bunu kosinüs eksenine düşürdüğümde şurası yani x ekseni R dediğim şey kosinüs alfa artı teta olacak. Y'deki y bileşeni de bunun sinüs bileşeni. Yani sinüs alfa artı teta olacak. Bana sorularını yerlerine yerleştireyim. M dediğim şey kosinüs alfa sinüs alfa artı teta eksi N dediğim şey sinüs alfa kosinüs alfa artı teta dedik. Hemen buradan şurası nedir? Sinüsün fark formülü değil midir? Sinüsün fark formülüdür. Sinüs alfa artı teta eksi alfa diyorum. Neden? Çünkü sinüs A, sinüs A eksi B neydi? Sinüs A kosinüs B eksi kosinüs A sinüs B idi. Bakın üstteki formülde bunun aynısı. Tamam, şunlar gittiğinde ne olacak? Mutlak sinüs teta olacak. Teta da dar açı olduğundan yani 90 dereceden küçük olduğundan ne olacaktır? Pozitif olacak sinüs teta. Bu durumda mutlak değer dışına da sinüs teta olarak çıkacaktır. Evet, 4 muhteşem trigonometri sorusuyla karşınızdaydık. Bir sonraki videoda hangi konudan 4 soru çözmemizi isterseniz yorumlar bölümüne yazın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.